Yeni başlayan ilişkilerde karşımızdaki kişinin duygusal ve davranışsal döngülerini henüz görmeden bize kendimizi belirsizlikte hissettiren, karşımızdakinin tutarsız davrandığını düşünebileceğimiz, kaygılandığımız ve güvensiz hissettiğimiz durumlarda tepkisel davranabiliyoruz ve bu durum kendimizi yeni yeni tanıttığımız, karşımızdakini de yeni tanıdığımız ve oturtmaya çalıştığımız bir ilişki sürecinde maalesef bu ilişkiye zarar verebiliyor. Tıpkı nasıl sabah güneş doğar, öğlen olur, akşam olur, batar, gece olur. Biz endişelenmeyiz çünkü tekrar güneşin doğacağını biliriz. Bunun gibi tıpkı bizlerin de bir takım davranışsal, duygusal döngülerimiz var. O yüzden bunları görene kadar ilişkiye birazcık alan tanımak çok önemli. Peki bu duygular geldiği zaman tepki vermemek için ya da tepkilerimizi yönetebilmek ve ilişkiye zarar vermemesi için ne yapabiliriz? Nefes çalışmak bu konuda çok faydalı. Çünkü nefes duygularımız ve tepkilerimiz arasında bir mesafenin, bir alanın oluşmasını sağlıyor ve biz bu alanda kararlarımızı, sözlerimizi, tepkilerimizi seçme özgürlüğü kazanıyoruz ve böylece ilişkimizi korumuş oluruz. Pişman olacağımız hareketlere, sözlere, ilişkimize zarar verebilecek tutumlara girmemiş oluruz.